Sahte kişiliklerimiz direksiyondayken kendimizi sınanmadığımız günahın masumu ilan etmeyi severiz. Çalışmada tampon dediğimiz bir kavram vardır. Kişilikler kendini sürekli olarak haklı çıkarır. Platon'un bu yazısını görüp de şöyle diyebiliriz: Ben bilerek haksızlık yapmam. Ama zaten bizim haklı olarak gördüğümüz karşı taraf açısından haksızlık olarak değerlendirilir. Ya da bizim karşı tarafta haksızlık olarak gördüğümüz o kişi tarafından haklı olarak kendini görür. Hava güzelken herkes iyidir. Fakat hava biraz bulutlansın, başka durumlar çıkar ortaya. Sahte benliğimizin kendini haklı çıkarması sadece tek bir benlikle alakalı değildir. İçimizde sürekli kendini haklı çıkarmak isteyen çok fazla sayıda benliğimiz vardır. Kendimizle yüzleşirsek bunu kendimize itiraf edebiliriz. Ama yüzleşmeden bakarsak duruma, yo ben haksızlık yapmam deriz. Peki karşı tarafın gittiği yoldan gittik mi? Takıldığı taşlara takıldık mı? Giydiği ayakkabıları giydik mi? Onun sınavına tabi tutulduk mu? Haklılık ve haksızlık zaten bir yargı cümlesidir. Eğer karşı tarafı yargılıyorsak benzer bir sınav çok değil bir müddet sonra bizim başımıza gelecektir. Yargılamak veya yargısızlık bir seçimdir. Yargılamak sahte kişiliğimizin seçimidir. Yargısızlık ise kendi üzerimize çalıştığımızda yargısızca gözlemleyebiliriz kendimizi. Kendimizi gözlemlerken o gözlemlerde yargıyla oluyorsa orada da sahte kişilik henüz işini bitirmemiştir. O zaman da gözlemleyeni gözleyebilmek yapabileceğimiz en iyi çalışma pratiğidir.